Acaba içeyim yanımda yemeğim Sarmanın sotenin makarna ve de böreğim Gerisinde gaz var ve şişiriyor mide Ayranı denedim o uyutuyor zaten Sofrada didi evet ana kana için Nohutun pilavın dönerin yanında didim iyi Dolmanın köftenin patlıcanın tadı didi ile gelir Her yemeğim yanımda didi gider Soğuk çayım didi evet ana kana için Tam bir litre bir buçuk iki buçuk litre Aç kafana dik bak kumusu iç Her sofranın boyuna göre var bir didisi Didi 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 didi, didi, didi. Hadi kana kana için didi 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 Çayim evet, kana kana hadi kana kana içi. Didi didi didi. Didi didi didi. Çayım didi. evet, kana kana içi. <laughs> Didi didi didi. didi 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 hadi kana kana iç idi didi didi didi, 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 didi. soğuk çayım git EVET kana kana iç Acaba içeyim yanımda yemeğim Sarmanın, sotenin, makarna ve de böreğim Gerisinde gaz var be, şişiriyor mide Ayranı denedim o uyutuyor zaten Sofrada dedi evet kana kana için Nohutun, pilavın, dönerin yanında didim iyi Dolmanın, köftenin, patlıcanın tadı didi ile gelir Her yemeğim yanımda dedi gider Soğuk çayım didi. evet kana kana için Tam bir litre, bir buçuk, iki buçuk litre Aç kafana dik bak konusu kumusu iç Her sofranın boyuna göre var bir didisi Didi didi didi, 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 didi. didi, didi, didi. didi, didi Hadi kana kana için Didi didi, didi. Sok trine didi evet kana kana için didi didi, didi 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 hadi kana kana için didi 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 didi, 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 didi. sok trine didi evet kana kana için Allah cezası. <laughs> İnsanlar senler benim dediğimi doğru anlayorsun. Seni nasıl anlasınlar? Kısaça. Ne ye yer, yanında didi didi. <laughs> Abi duvitsende dilin daman. Kuru du söyle ne söyle ne. <laughs> didi, didi, didi. didi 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 hadi kana kana için didi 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 didi, didi çok çayım evet kana kana